Merhaba Oğlak Burçları. Bakalım bu haftaki açılımınızda neler göreceğiz? Ne mesajlar alacaksınız? Pentagram açılımında 5 köşeli yıldız çizmiş oluyoruz. Bu açılımda ilk kart ruhu temsil ediyor. Diğerleri de 4 elementi. Su, toprak, ateş ve de hava. Evet, şimdi ilk kart sizi temsil ediyor elbette. Bakalım içinde bulunduğunuz durum nedir? Şimdi kılıç sekizlisini görüyoruz. Bir isteğiniz var sizin ama bazı mazeretleriniz olduğunu düşünerek bu isteğinizden vazgeçmiş, kendinizi durdurmuş durumdasınız. Aslında bu konuyla ilgili geçmişte de bir adım atmışsınızdır, bir ilerleme kaydetmişsinizdir ama çok da fazla ilerlemeden kendinizi durdurdunuz bu mazeretlerle. Şimdi kılıç sekizlisi diyor ki burada sizi harekete geçiren neydi? Bunu hatırlamanız ve yeniden o istekli halinize dönmeniz gerektiğini söylüyor. Şimdi mantıklı olarak bu mazeretlerinizi bir gözden geçirin. Yani gerçekten bunları aşamaz mısınız, aşabilir misiniz? Bu değerlendirmenin neticesinde aslında tabii ki o mazeretler hikaye. <laughs> Yani siz onları geçebilirsiniz aslında. Ve dediğim gibi yani siz neden o güvenli alanınızı, o konfor alanınızı terk etmiştiniz? Neden harekete geçmeyi seçmiştiniz? Orada sizin için önemli olan bir şey vardı aslında. Sizi heyecanlandıran, sizin için önemli olan bir şey vardı. Yeniden onu hatırlamanız gerektiğini söylüyor. Ama tabii ki burada eğer ki bu mazeretleri aşabileceğinizi gördüğünüz halde yine de harekete geçmiyorsanız en azından bu sıkıntıdan kurtulun diyor Kılıç 8. Çünkü burada yani bu skala o kadar geniş ki yani bu sıkıntı çok hafif düzeyde de tabii ki yaşanıyor olabilir ama kendinize acıma şeklinde, kendinizi kurban gibi hissetme şeklinde de olabilir. Bir yandan çünkü bir şeyleri yapmak istiyorum deyip bir yandan da yapamam dediğiniz bir durum çünkü bu. O yüzden kendinizde tutarlı olun diyor. Yani madem bu mazeretleri aşamıyorsunuz, demek ki yeterince istemiyorsunuz, yeterince önemli değil demek ki bu konu. Bu sonuca varın ya da bunu belki de değerlendirdiğinizde belki de o konunun ne kadar önemli olduğunun farkına varıp harekete geçmeyi de seçecek olabilirsiniz. Gelelim ikinci karta. Duygusal konularla ilgili gündemimizi anlatıyor olacak. Aşk hayatınızla ilgili olabilir elbette. Önem verdiğiniz, sevdiğiniz kişilerle ilgili olabilir, konularla ilgili olabilir ya da tutkuyla, coşkuyla yaptığınız işlerle de ilgili olabilir.
Kılıç dokuzlusunu görüyoruz. Şimdi burada bir yalnız kalma korkusu yaşadığınızı söylüyor. Kılıç dokuzlusu nasıl bir şeydir bu? Bir düşünceniz var, bir fikriniz var ya da bir hissiniz var, paylaşmak istediğiniz bir şey var. Ama burada korkuyorsunuz sonuçlarından. Yani anlaşılır mısınız, anlaşılmaz mısınız, destek görür müsünüz, görmez misiniz? Ya da burada eleştirilir misiniz, ters bir tepki mi olur vesaire gibi sonuçlara o kadar kafayı taktınız ki burada ifade etmek istediğiniz şey ikinci plana düşüyor. Ama burada asıl bunları ifade etmezseniz kendinizi daha yalnız hissedeceksiniz ya da belki de bir kızgınlık geliştireceksiniz. Daha sonra bir patlama şeklinde olacak bu. O yüzden sonuçları göze alarak, ümidinizi de kaybetmeden gerçek duygu ve düşüncelerinizi ifade etmeyi seçin diyor Kılıç dokuzlusu. Tabi burada bakın su grubunu temsil ediyordu bu köşe. Kılıç yani hava grubundan bir kart geldi. Dolayısıyla burada biraz bu konularda zorlanabilirsiniz. Kolay olmayabilir yani bunu yapmak. Evet, gelelim diğer karta. Burada da fiziksel konular, paranız, yatırımlarınız, sorumluluklarınız, işleriniz, bunlarla ilgili konular olabilir. Şimdi burada toprak grubunu temsil ediyordu. Yine toprak grubundan bir kart çıktı. Dolayısıyla kolay olabilir yani buradaki konuyu yaşamanız ya da fark etmeniz. Şimdi tılsım altılısını görüyoruz. Tabii ki burada cömertlikten bahsedilir. Efendim ikramlar ya da işte hediye alıp verme. Burada alan tarafı da görüyoruz, veren tarafı da görüyoruz. Belki de burada işte bazı küçük parasal yardımlar yapacaksınız ya da büyük de olabilir tabii de para alışverişi olabilir mesela ya da ikramlarda bulunursunuz, bilginizi, becerinizi, yeteneklerinizi, tecrübelerinizi paylaşırsınız mesela, verirsiniz, alırsınız. Hediye alıp verme dediğim gibi bunlar olabilir. Şimdi burada veren tarafsanız hani sanki iyilik yapıyormuşum gibi hissetmeyin burada. Ya da bir beklentiniz olmasın. Neden? Çünkü burada geçmiş bir borcun geri ödenmesi gibi bir şey var. Ondan dolayı. Ya da mesela burada belki de duygularınızı, düşüncelerinizi ifade ediyorsunuz. Yani tekrar karşı taraftan cevap bekliyorsunuz belki de. Ama yok diyor yani <laughs> burada siz geçmişte zaten hani bunu almıştınız. Siz cevaben aslında bunu yapıyorsunuz şu anda. O temelde kalmalısınız diyor tılsım altılısı. Olması gereken oluyor yani burada. Ya da işte burada alan tarafsanız eğer, o zaman da kendinizi ezilmiş hissetmeyin. Hemen cevap vermek zorunda hissetmeyin kendinizi. Aynı nedenle. Geçmişte siz vermiştiniz, şimdi siz alıyorsunuz. Yani bu temelde kalmalısınız diyor.
Yani burada asıl önemli olan şey karşılıklı saygı ve hayranlık içeren bir ilişki var. Yani burada bunun önemli olduğunu, bu temelde kalmanız gerektiğini söylüyor. Yani o kadar önemli ki bu. Yani beklenti olmadan ya da ezilmiş gibi hissetmeden bu iletişimin gerçekleşmesi. Her aşamada kendinizi kontrol edin diyor. Yani çünkü bu sizin enerjinize yansıyabilir, sözlerinize, davranışlarınıza yansıyabilir. Hoş değil <laughs> diyor yani burada. Ondan dolayı burada olması gereken oluyor. Onun bilincinde olmamız son derece önemli. Gelelim sonraki karta. Acaba değişim, dönüşüm konunuz nedir? Bu olay esnasında ya da sonrasında sizde bazı şeylerin değiştiğini, dönüştüğünüzü fark edebilirsiniz. Ya da bazı şeylerin değiştiğini fark edebilirsiniz. İlla sizde bir değişiklik olmak zorunda değil. Mahkeme kartını görüyoruz. Bakın burada bir yüzleşme olacak gibi. Yani uzun zamandır endişeyle beklediğiniz, gergin bir şekilde beklediğiniz bir konuyla ilgili olarak artık nihayet bir yüzleşme, bir kişiyle belki de bir yüzleşme olabilir. Şimdi burada olumlu bir neticeye de hazırsınız siz, olumsuz bir neticeye de hazırsınız. Her iki duruma da hazır vaziyette bekliyorsunuz. Şimdi eğer iyi niyetliyseniz buradan olumsuz bir sonuç elde etmeyeceksiniz. Kalbinizin iyiliğine güvenin der mahkeme kartı. Ya da burada her iki ihtimale de kendinizi açık tutmanız önemli olabilir. Yani bir sonuca kilitlemeyin kendinizi. Yani o zaman belki de biraz yırtıcı olabilirsiniz. Yani burada mutlaka sizin istediğiniz olacak, mutlaka iyi sonuç alacaksınız şeklinde değil de burada her iki ihtimali de hazır bir enerjiyle olaya, duruma bakmak belki de iyi olan sonucun ortaya çıkması için gerekli olabilir. Gerekli bir tavır olabilir. Onun haricinde tabii ki eş ruhların bir araya gelmesi gibi bir durum anlatılır burada. Yani belki de ufkunuzu açacak, güzel tecrübeler edindikten sonra sizde bazı şeylerin değiştiğini, dönüştüğünüzü fark edebilirsiniz. Yani burada benzer enerjiler bir araya gelirler ve ufuk açıcı paylaşımlar olur. Yani böyle güzel bir zamanda anlatıyor olabilir. Gelelim son karta. Burada da sürpriz gelişmeniz nedir acaba? Onunla ilgili olacak. Evet, yıkılan kule. Şimdi yıkılan kule kendinizi son derece emin hissettiğiniz bir konuyla ilgili bir ani değişiklik olabileceğini söylüyor. Kafanız çok rahat aslında. Eminsiniz kendinizden bir şeyin olmasıyla, gerçekleşmesiyle ilgili olarak ama öyle olmadığını fark ediyorsunuz. Bir şeyden ya da bir kişiden ayrı olduğunuzu fark ettiğiniz için bir şaşkınlık yaşıyorsunuz mesela. Ya da mesela en basitinden bir şeyi yaptığınızı düşünüyorsunuz ama son dakika fark ediyorsunuz ki yapmamışsınız siz onu. O kadar da emindiniz, o kadar da rahattınız yani.
Ya da her şey yolunda gibi gözüküyordu. Yani bir ilişki içerisinde bir problem yoktu gibi gözüküyordu. Ama birden iletişim kesildi, birden ilişki bitti. Ya da hiç ummadığınız bir problem ortaya çıktı gibi. Yani bu türden bir şey olabilir. Ama burada bir kriz bir fırsata da dönüşebilir. Burada telafi edilmeyecek bir şey yok diyor yıkılan kule. O yüzden öncelikli olarak bu durumu kabullenin. Ondan sonra da nasıl telafi edebilirim diye kendinize sorun. Yani belki de burada o hani verdiğim örnekten devam edecek olursak, hani bir şey yaptım diye düşünüyordunuz, daha son dakika fark ettiniz, yapmadınız. Belki de o baskı ortamında aklınıza hiç gelmeyecek bir yol, yöntem, <clears throat> seçenek. Belki de onu kullanacaksınız ve ortaya daha güzel bir şey çıkacak. Yani böyle bir durumda olabilir diyor yıkılan kule. O yüzden akışta kalın, sakin olun ve nasıl telafi edeceğinizle ilgili olarak düşünün. Tabii bu konuyla ilgili buna benzer hani olaylar da olabilir yine yansımaları şeklinde bu olaya bağlı olarak. Bunlara da dayanıklı olun ve bu konularda da yine güçlü ve de çözüm odaklı olmaya dikkat edin diyor yıkılan kule. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.